Merhabalar, ben Samsung Profesörü. Nasılsınız bakalım? Bugün konumuz Samsung SGH L700. Aslında L700 pek satmayan bir telefondu. 2009'da çıkan bu telefonun bir özelliği vardı. Özelliği ise ön kamerası olmasıydı. Ancak bu ön kamerayı ön kamera deyip geçmemek lazım. SGH L700 aslında ilk ön kameraya sahip telefonlardan birisiydi. Her ne kadar ilk ön kameralı telefonlar başka markalar tarafından üretilse de pek kullanılmıyordu. Bu telefondaki bir ilk özellik daha var. O ise Bluetooth'tu. Biliyor musunuz? İlk Bluetooth'lu telefonu Samsung bulmuştur. Ama bu Bluetooth şimdikiler gibi TV'ye ekran yansıtma özellikleri barındırmıyordu. Sadece resim alışverişi yapılabiliyordu. Eğer Bluetooth'unuz bozulursa SD kart ile tamamlayabiliyordunuz. 2009'a göreki fiyatı 700 TL idi. Size bir sır vereyim. Bu SGH L700 o zamanın S24 Ultra'sıydı. SGH L700 telefonum var ama halini görseniz sizden çok derdi var. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.